Bu bölümde yine sizlere sınıflarla ilgili olarak kullanabileceğimiz, işimize yarayacak bir komutu tanıtmak istiyorum. Dynamic Cast isimli bir komutumuz var kullanabildiğimiz. Sınıflarla ilgili olarak test gerçekleştirmemizi sağlayabiliyor. Karşılaştırma yapabiliyoruz. Bir takım değişkenleri, yani bir takım sınıfları işaret eden değişkeni başka bir sınıfmış gibi varsaymamıza sağlayacak şekilde dönüşüm gerçekleştirebiliyor. Tabi sanal olarak yapıyor bunu. Yani gerçekten bir değişkeni değiştirmiyor ama varsayıyor. Farklı bir sınıfmış gibi varsayma işleminde kullanıyoruz. Şimdi yine son projemiz üzerinde bu örneği işlemek istiyorum ben. Bizim pencere sınıfımız vardı taban ve ondan türemiş kayıt pencere sınıfımız vardı. Şimdi şurada öncelikle bir fonksiyon yazmak istiyorum. Boolean türünde olacak bu. Kayıt pencere mi demek istiyorum ismine. Şimdi pencere, bu bir parametre alacak. P pencere. Bir pencere sınıfının işaretçisini, adresini alacak. Şimdi burada yapacağım işlem şu. Bir tane kayıt pencere tanımlamak istiyorum öncelikle. Tabi pointer türünde PKP. Devam eden satırda yapmak istediğim şey şu. Eğer PKP eşitse dynamic cast diyoruz. Kullandığımız keyword bu. Burada kayıt pencere gibi varsay diyorum. P pencereyi. Eğer böyle bir dönüşüm doğruysa, bunlar birbirine eşitse return true. Else return false demek istiyorum. Burada yalnız küçük bir hatam var. Eşitse değil, eşitleme yapacağım. Bu eşitleme doğruysa demem gerekiyor. Şimdi şöyle bir bunun denemesini yapalım. Şu bölgeyi ben kapatmak istiyorum şimdilik. Burada bir tane Kayıt pencere KP diyelim. Şimdi if kayıt penceremi, tabi burada adresini vermem gerekiyor KP'nin. Cout bu pencere bir kayıt penceresi. Else cout örneğin hata diyelim basitçe. Şöyle bir örnek işleyelim. Şimdi bakalım hatamız ne? Bu mutlaka olacaktır yaptığımız her şeyde. Şuradaki hatanın ben ne olduğunu biliyorum. Ona bakacağım. Şurada bir şey var sanıyorum. Bir parantezi unutmuşuz. Önce bunu ekleyeyim. Bir. İkincisi, şöyle bir yapmamız gereken bir şey var. Pencere sınıfında yapmam gereken bir tanımlama vardı. Bunu unuttum ben. Virtual void tanımı gerekiyor. Sınıfın başlangıcında bunun ismine herhangi bir isim verebilirim ben. Dynamic cast için gerekli. Şöyle dedim ismine. Siz istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Böyle bir void'in, sanal void'in tanımlanmış olması gerekiyor. Şimdi testini yapalım. Bakalım şu an derlenecek mi programımız? Dynamic cast kullanımını öğrendiğimizde, iyi bir şekilde öğrendiğimizde işimize yarayacak önemli, güzel bir keyword. Şu an hata vermedi. Şimdi bakalım, testimizi yapalım. Bu bir kayıt pencere mi fonksiyonu bize true mu döndürecek, false mu döndürecek? Bakalım.
Şimdi şu anda true değerini aldık. Peki bizim başka sınıflarımız da var burada. Mesela şurada rapor pencere var. Bu örnek için deneyebileceğim sınıflardan biri. Bir diğeri arkadaş sınıf vardı. Birkaç deneme yapabiliriz. RP diyelim buna da. Mesela RP'nin adresini gönderelim bu sefer. Bakalım nasıl bir işlem gerçekleşecek. Doğru mu gelecek bize yoksa doğru değil mi gelecek? Şimdi rapor pencerede yine pencereden türemiş bir sınıf. Bakalım geriye döndüreceği şey ne olacak? Gördüğünüz gibi bunun bir kayıt pencere olmadığını işaret eden false'u döndürdü bu sefer. Peki bir de arkadaş sınıfı deneyeyim. Hatta ondan sonra da bir de pencereyi denemek istiyorum. Bir de pencere sınıfımız var. Pek çok sınıfla çalışırken bu şekilde bir sınıfın herhangi bir değişken bir pointer olabilir. Bu değişkenler birer pointer olabilir. Pointerlar birer adresti bildiğiniz gibi ve void'lere aktarabiliyorduk bunları. Şimdi bir pointer olarak geldiğinde bir void'e bunun ne olduğunu o an her zaman bilemeyebiliriz. Şimdi bu tip durumları programlamada aslında daha da deneyimli hale geldiğimizde ve hatta Windows 6 pencere tabanlı programlamaya geçtiğimizde belki de daha sık karşılaşacağımız. Çünkü olay güdümlü programlamalarda genelde daha çok karşılaşacağımız durumlar bunlar. Şu an böyle bir şeye neden ihtiyaç duyacağımızı da belki de tam olarak düşünemiyoruz belki ama bu sınıflarla ilgili çalışırken çok işimize yarayacak bir şey. En azından bunu bu şekilde kavrayalım şu anda. Şu an bunun temelini kavrayabilirsek ileride bunun neden gerektiğini, nerede karşımıza çıkacağını zaten göreceğiz ve tam pekişmiş olacak bilgimiz. Şimdi bir başka sınıfı test etmek istiyorum. Bakalım. Son olarak da pencere sınıfını test etmek istiyorum. Çünkü bir de pencerede var kuşkulanabileceğimiz pencerede, çünkü kayıt pencerenin tabanı. Bakalım uyumlu olacak mı? Belki de uyumlu diyebilecek. Ama buna bakacağız hep beraber.
Gördüğünüz gibi şu an arkadaş sınıf ve pencere birbiriyle uyumsuz mesajını aldık. Şimdi buradan bir kere şunu kavrayabiliyoruz. Ben böyle bir testi uyumlu bir sınıfla gerçekleştirebilirim. Bir kere burada ben ne almıştım? Pencere yıldız, yani bir pointer, pencerenin pointer'ı olarak düşünmüştüm. Diğer sınıflarımız pencereden türemişti. O yüzden herhangi bir sorun yoktu. Ama arkadaş sınıfımız böyle olmadığı için şu an bununla ilgili hata aldık. Pencere diyelim. P de pencereyi test etmek istiyorum. Bakalım nasıl bir çıktı alacağız. Yine uyumsuz olduğunu söyledi gördüğünüz gibi. Birbiriyle uyumlu, yani aynı soy içerisinde yer alan sınıflar arasında Dynamic Cast'la bu şekilde bir karşılaştırma işlemi yapabiliyorum ben ve bu türden fonksiyonlar oluşturabilirim istersem kendime. Hatta bunları direkt kendim de test edebilirim. Şuradaki satırı direkt şurada kullanabilirdik yine. Yani burada bu Dynamic Cast'ı biz bir anlamamız lazım. İkincisi bunun uyumlu sınıflar arasında kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde değişik handle'lar, değişik tutamaçları test edebiliriz ve dilediğimiz sınıfla aynı mı değil mi, böyle bu sınıf mı değil mi şeklinde sınıf testini gerçekleştirebiliriz. Dynamic Cast yine class tanımlamalarımızda, sınıf oluşturmalarımızda kullanabildiğimiz bir keyword'tü. Bu bölümde bunu işlemeye çalıştım. Dediğim gibi çok işimize yarayabilecek güzel bir keyword.